Fatıma da olsa dedi ki siz onun ahlak-ı hamidesine, vazifesindeki ciddiyetine bir bakın. Ne kadar ciddidir. Diyor mesela bir bakın. Geceleyin nasıl ibadet ediyordu hiç kimsenin olmadığı yerde. Mesela bir bakın Hazreti Ayşe'nin kendisini takip ettiğinde kıskanarak acaba hangi hanımına gitti diye yanında takip ettiğinde, izlediğinde onun Baki kabristana gidip gözyaşlarıyla toprağı ıslatmasına bir bakın. Bakın nasıl bir ciddiyet var. Dedi ya Resulallah senin bütün günahların affedilmiş. Sen niye bu kadar ağlıyorsun? Dedi Rabbime şükredenlerden olmayayım mı? Hani bize verilmiş nimetlerle Resulullah'a verilmiş nimetler arasında bir fark görebiliyor musunuz? Veya daha terbiyesizce bir şey söyleyeyim, daha aptalca bir şey söyleyeyim, daha kendi seviyemi. Sizce haşa sümme haşa madde ve bizim değer verdiğimiz ceset açısından arz ediyorum. Sizce biz Resulullah'a verilmişlerden daha fazla nimetlere sahip değil miyiz? Sizce Resulullah bizim gibi rahat bir döşekte oturabildi mi? Sizce Resulullah bizim yediğimiz yemek kadar yiyebildi mi? Sizce Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bizim istifade ettiğimiz bir buzdolabı, bir çamaşır makinesini, bir ütüyü, bir klimayı görebildi mi? فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Hangi nimetini yalanlayabileceğiz? O kadar verilmiş, o kadar ihsanat çok ki. Ama diyor siz peygamberin peygamberliğini ve peygamberlikteki ciddiyetini görmek, onun da peygamber olduğunu anlamak istiyorsanız hele bir gidin Resulullah'a bakın.